Efendim günaydın, mutlu sabahlar. Dün aslında hep birlikte çok güzel bir buluşmaya, kavuşmaya tanıklık ettik. Artık hayatından şüphe ettiğimiz noktada sevgili Eşmi halasının ahırına bırakılmış olarak bulundu. Sağ salim, gayet sağlıklı olarak bulundu. Biliyorsunuz iki kişinin adını verdi. Aziz İbili ve bacanağı dedi. Neydi adı? Medik lakaplı. Medik ne demek ya? Medik o yüzden hiç bir türlü aklıma gelmiyor.
Babasının lakabıymışmış herhalde. O da ona.
Ne demek Medik?
Ne bileyim.
Medik lakaplı Ahmet Burçak'ın adını vermişti. Her ikisi de Aziz Bey zaten stüdyomuzdaydı. O stüdyoda gözaltına alındı. Ahmet Burçak hemen bu ifadenin ardından köyünde gözaltına alındı. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve tehdit suçlamasıyla hakim karşısına çıktılar. Her ikisi de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İzleyelim.
Halasına ait ahıra bırakıldıktan sonra kaçırıldığını söyleyen Eşmi Akıncı iki isim verdi. O isimlerden biri Karaman Ermenek'ten, diğeri ise stüdyomuzdan gözaltına alındı.
Jandarmada iki kişinin adını verdi. Bir tanesi stüdyomuzdaki Aziz İbili'nin Medik lakaplı bacanağı Ahmet Burçak ki gözaltına alındı. Diğeri de sensin Aziz.
Bu olayı çözdünüz. Bakın bu kişiler korktu, bıraktılar oraya. Benim ismimi verenlerin biri bunlar. Bu oyunu yapanlar yemin ediyorum onlardır.
Aziz'cim bence sen de bildiklerini anlat. Jandarmamıza seni teslim edelim.
Canlı yayında gözaltına alınan Aziz İbili ilk olarak sağlık kontrolleri için hastaneye götürüldü.
Ermenek Cumhuriyet Savcısının talimatıyla yayınımız esnasında gözaltına alınan Aziz İbili sağlık kontrolleri için hastaneye getirildi. Sağlık kontrollerinin ardından da İstanbul Adalet Sarayı'na götürülecek.
Sağlık kontrollerinin tamamlanmasının ardından hastaneden çıkarılan Aziz İbili İstanbul Adalet Sarayı'na getirildi.
Aziz Bey, bir şey söyleyecek misiniz? Neden şimdi konuşmuyorsunuz? Konuşuyordunuz her zaman. Niye şimdi sustunuz? Ermenek Cumhuriyet Savcısının talimatıyla gözaltına alan Aziz İbili Segbis yöntemiyle buradan dosyanın savcısına ifade vermesi bekleniyor.
Segbis'le savcı karşısına çıkan Aziz İbili tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi.
Yaklaşık bir saat süren ifade sürecinin ardından Ermenek Cumhuriyet Savcısı Aziz İbili için tutuklama talebiyle nöbetçi suç ceza hakimliğine sevk etti. Segbis yoluyla Aziz İbili'nin mahkemede ifade vermesi bekleniyor.
Karaman'da da durum farklı değildi. Gözaltına alınan diğer isim olan Aziz İbili'nin bacanağı da kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma ve tehdit suçlamasıyla mahkemeye çıkarıldı. Aziz İbili'nin Segbis'le Ahmet Burçak'ın bizzat hakim karşısına çıktığı mahkeme akşam saatlerinde son buldu.
Kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma ve tehdit suçlarından nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan Ahmet Burçak adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Adli kontrol şartıyla serbest bırakılan Ahmet Burçak adliye çıkışı ekibimize konuştu.
Suçlar dışarıda üstümüze atıldı, adalet yerini buldu.
Bu İftirayı size kim neden atmış olabilir?
Vallahi bizi sevmeyenlerin birileri.
Ahmet Burçak gibi bacanağı Aziz İbili de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kendisi suçlamaların bir oyun olduğu iddiasındaydı.
Olanları anlattım. Olayla benim ve Ahmet Burçak'ın bir alakasının olmadığını anlattım. Alakamız kesinlikle yok. Bu da bize bir kirli bir oyundur. Husumetim yok ablam. Olan kişiler de bunu yapmazlar.
Bu akşam siz neredeydiniz? Siz nasıl açıklama yaptınız?
Bu akşam ben evdeydim. Her zaman olduğum gibi ben kayısı toplamadan geldim. Yemeğimi yedikten sonra kahvemi çalıştırdım. Kahveyi kapattıktan sonra gittim eve yattım. Hiç işim gücüm yok benim de kadın mı kaçıracağım ben?
Peki o gün Ahmet Bey'le görüştünüz mü? Ahmet Bey'le bir arada mıydınız?
Ahmet Bey'le bir aradaydık o gün zaten yemeği beraber yedik.
Hı hı.
Çünkü beraber çalışıyoruz.
Peki Eşmi Akıncı neden Aziz İbili ve bacanağının ismini vermişti? Bu konuda ne düşünüyordu?
Kesin böyle söylettiler. Başka bir açıklaması yok bunun. Çünkü Eşmi beni tanımaz bile. Benim Eşmi'ye karşı en ufak bir tane kötülüğüm yoktur. Eşmi'nin de zaten kimseye yoktur Eşmi'nin. Gizli tanığın eli var diye düşünüyorum bakın. Sıkıştılar. Çember daraldı. Emellerine de ulaşamadılar. O sebepten dolayı geri de getiremediler. Bu sebeple tehdit ederek Eşmi'yi şöyle yaparız böyle yaparız diye korkutarak bizim ismimizi verdiler.
Hüseyin Acar'la Beyaz Hacı denen o şahsı, o gizli tanığın söylediği isimleri tanıyor musunuz?
Beyaz Hacı'yı tanırım.
İddia edildiği gibi biri mi?
Aynen, evet. Ama benim bir ilgim ve alakam yoktu kendisiyle. O da yapabilir diye düşünüyorum bu saatten sonra. Benim üstüme oynanan bu oyunda onun da parmağı olabilir diye düşünüyorum. Kendisi de gelecekti benimle, stüdyoya geleceklerdi. Son anda vazgeçti. Yattı, yuvarlandı, ben kalp krizi geçiriyorum diye. O hareketinden dolayı ben ondan da şüpheleniyorum. Benim içim her zaman rahattı. Hala rahat. Yine dışarıdayız. Ispatlayacağız.
Evet, gerçekten çok zor bir durum. Yani bir 15 gündür aranan Eşmi, Eşmi'nin verdiği ifade. O ifade ne kadar doğru, ne kadar yanlış az sonra canlı yayınımızda olacak ve konuşacağız. Gerçekten Aziz ve bacanağı için de güzel bir durum değil eğer onların bu işle alakası yoksa. Peki alakası olmamasına rağmen Eşmi bu şekilde öğretilip konuşabilir mi? Galiba bu konuda annesi en doğruyu bilir. Yani senin kızına bir şey öğretilirse kızın o şekilde konuşabilir mi? Dursun teyzeciğim.
Sana diyor. Eşmiye öğretseler böyle tek konuşabilir midir? Yani şöyle şöyle de diyedir.
Yalan konuşmaz.
Yalan konuşmaz.
Yalan konuşmaz. İşte orada ne dedilerse onu konuşur. Yalan konuşmaz.
Abla ben dahi eşimden şüphelenirken abim hiç şüphelenmedi Veysel'den ve abim deyip durma deme.
Sen de abim deyip durma. Abim, abim.
Medik mesaj atar, ona buna mesaj atar diyorlar. Aziz ona buna mesaj atar diyorlar. Kendi oğlanları sütten çıkmış ak kaşık gibi daha gözümle gördüm mesajlaşırken.
Kime?
Kiminle mesajlaştı?
Ha, mesajlaşmadın mı? İsmini vereyim mi? Tanıtı vereyim mi? He?
Kim? Tamam.
Ha, kim?
Kim? Söyle tamam ya söyle.
Ha, yalan söyleme. Hayır, mesajlaşırken yakaladım.
Söyle.
Bak abimgilin üzerine kurulan bir oyun.
Tamam söyle.
Senin de elin vardır belki.
Nerede?
Gizli gizli gidiyor, ablası arıyor çıkıyor, annesi arıyor çıkıyor.
Hı.
Otel odasına 2 saatte geliyor. Kimlerle konuşuyor? Belki tehdit edildi.
Ya aşağıda oturuyorum ben otelin altında.
Belki sen getirttin o kadını oraya.
Abla bunda ne var?
Bak Eşmi ablam bulunduğu gün akşam annesi aradı, 4 kişi tarafından bırakmışlar beni demiş.
Hı. Ben mi getirttim? Yalan konuşma, yalan konuşma.
Eşmi, yalan konuşmuyorum. Ben sizin gibi yalan konuşmuyorum. Oyun oynamayın bak.
Oyunu kim oynuyor bir dakika
Şerife, beni bir dinle.
Bak dur
ya?
Beni bir dinle dur.
dur.
Bak burada kimse kimseyi savunmasın.
Dur bak.
Ben bile savunmuyorum.
Annem, aman teyzem aradı dün. Akşam dedi ki hani dedi yani Veysel annesi 4 kişi tarafından bırakılmış demiş Eşmi ablam ya.
Allah.
Hı.
Bu da çevirdi lafı.
Hı, çevirdim.
Beni bırakmışlar, bir de su şişesi koyuvermişler yanına diye. Köyde de öyle söylenti var ablam.
Ben 4 kişi
Ben öyle
Ne diyorlar?
demedim. 4 kişi demedim.
Ha yok hayır, annesi aradı öyle demiş.
Kesinlikle demedim.
Bana da söyledi.
Ben annemi aradım.
Bilmiyorum yani yalan. Bir yalan dönüyor.
Veysel mi demiş annesine 4 kişi bıraktı diye?
Annesi telefon açtı buna söylemiş. Bu da kıvırdı lafı sonra bırakıvermişler dedi.
Ya kıvırma yok ablacığım ya. Kıvırma yok. Ya ora bırakmışlar dediler. Köyde denen, köydeki olan iş, biten buymuş yani duydukları.
Ben olanı söylüyorum abla, bir yalanım yok ki.
15 gündür dedi. 13-14 gündür dedi. Bu kız dedi orada durmaz dedi. Öyle de söylüyormuş millet.
Vallahi içinizde bir şeytan var ama kim bilemedik. İçinizde bir şeytan var.
Oyun oynuyorlar ablam, oyun oynuyorlar.
Ha.
Gidiyor 2 saatte geliyor otel odasına yalan desin. Bir işler çeviriyor.
Bir şey söyleyeceğim.
O adamlara belki de telefon açtı. O adamlar tehdit etti Eşmi ablamı. Bilemezsin.
Konuşma kayıtlarımın hepsini baksınlar. Eğer
Kendinden arayamazsın ki dersin şundan ben senin annemi bir arayayım dersin. Ondan ararsın. Bilemezsin.
yapma ya.
Gidiyorsun çarşıya.
Yani sen aslında ilk günden beri kesinlikle abinin hani böyle bir şey yapacağını yakıştıramıyorsun abine anladığım kadarıyla.
Bir şey söyleyeceğim Müge abla.
Hani bu Veysel'in de o geceki olayları ve üzerindeki elinin üzerindeki yara izleri falan da hala seni şüphelendirmeye devam ediyor.
Abi evet, evet. Yakıştıramıyorum çünkü yapmaz. Eşmi ablama böyle hiçbir şey yapmaz. Onunla mesajlaşmış, o başka.
Tamam şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika yaparım yaparım.
Medik de mesajlaşmış, o başka. Kendi oğlanları sütten çıkmış, ak kaşık gözümle gördüm mesajlaştığını.
Ya bir dakika ben kimin karısına kızına laf attığımı gördün.
Ya bir sus be!
Abin pisliği var.
Senin yok mu?
Konuşturma.
Beni konuşturma, kirli çamaşırlarını dökerim.
Dök.
Ha?
Varsa dök. Abi, bir dakika dur.
Mesajlaşmadım de. Gözümle gözüme mi inanacaksın, sana mı inanacağım?
Eskideki olmuşları ben ortaya atmak istemiyorum ama ille konuşturacak beni madem. Daha önce bunun oğlan kardeşinin köyünde bir dul bayan vardı. Aziz bilin dedi, Ermenek'te birine para karşılığını ayarlayıvereceğim dediği oldu. Karaman'da bir
Ne oldu? Ayağına ne oldu?
ayarlayıvereceğim.
ayarlayıvereceğim dedi.
He.
Aziz bilin. Aradan 4-5 sene geçmiştir belki. Para karşılığında dedi. Onu Dostu vardı Aziz İbili'nin. Bir kadınla konuşurdu devamlı.
E sen de konuşuyormuşsun işte, karın söylüyor.
Konuşmadım abla.
Mesajlaştı, gördüm gözümle. Messenger'dan mesajlaşmışsın. Ben gözüme mi inanacağım, sana mı inanacağım?
Ne yazmışım peki gördüğünde?
Yazmışsın işte.
Ne yazmışım söyle hadi.
Ha.
Yazmışsın değil mi? Ya gördümse yazdığımı söyle.
Selam yazmış, bir şeyler yazmış, beni konuşturtma burada.
He.
Yalan söyleme.
Allah Allah.
Yalan dönüyor ortada.
Yalanı siz döndürüyorsunuz Şerife. Abin konusu oldu mu?
Çıkar ablam, biz döndürüyorsak da çıkar.
Çıkacak diyorum. Ben çıkacak diyorum.
Bunlar döndürüyorsa da çıkacak elinde gecinde.
Neden?
Ben döndürüyorsam ben de çıkacağım.
Sen dün bana derdin mesela.
Ben ne yapacağım Eşmi ablama?
Ya bir dakika, dün bana diyordun ki sizinkiler Eşme bana baskı yaptı diyordun. İfadesinde kendin öyle dedin.
Yani tehdit var.
Bir dakika, ifadeyi verirken bunun başında karakol olmam mı abla? Tek başına ifade alır mı?
Yani almaz da Şerife senin yani duygun ne, düşüncen ne, bana onu söyle. Ne düşünüyorsun?
Ablam işte oyun oynandı bunların üzerine ama kimsenin bak yani onların da var çoluğu çocuğu, hepimizin var çoluğu çocuğu. O çocukların da vebali büyük. Masum insan.
Ben Şerife'den bak şunu söyledim. <clears throat> Peki dedim. Ben çıksaydım dedim. Eğer suçlu ben olsaydım dedim. Zil takıp oynayacak mısınız dedim. Hepinizde o hava var dedim. Abin bir dakika dur, lafımı kesme.
Ya yap.
Lafımı kesme artık yeter. Lafımı kesme. Ben suçlu olsaydım zil takıp oynayacak mısınız dedim. Hepiniz dedim arkamdan farklı konuşuyorsunuz, yüzüme farklı konuşuyorsunuz dedim.
Bence o kadın bırakıldı, adamlar tarafından tehdit var. Öyle düşünüyorum abla, tahmin üzerine. Gözümle bir şey görmedim. Tahmin üzerine söylüyorum.
Şimdi de tahmin edin.
Ama yani eşinden daha çok şüpheleniyorsun abindeyse herhalde onun karakterinden dolayı.
Paracı olduğu için şüpheleniyorum.
Ya karı kızla uğraşan benden birinden para istemek suçsa, eğer bu suç oluyorsa tamam, karı kızla onu bunu şeyden suç olmuyorsa ben birinden para istemse o suç oluyor değil mi?
Başta da söyledim.
Çünkü birinin karının kızının peşinde dolanmadım, laf atmadım. O suç oluyor. Suç olmuyor yani.
E seni de bilmiyoruz ki, sen de hep sokaklardasın.
Abla bu işle.
Ama belki de yani senin zaafın belki de kumar. Bazı adamın zaafı kumar, bazı adamın zaafı kadın, bazı adamın zaafı para. Senin de kumar. Ama bu kadar kumara düşkünlüğün sonu iyi değildir. Yani
Biliyorum. Doğrudur.
kazancının tamamını kumara yatırıyorsan, ama bu işte yatırmışsın, son günü anlatıyorsun, son gün
Kesinlikle değil. Ha o olmuyor.
Yalnız kazancı değil, 40 kişiden her gördüğünden de borç para alıyor.
yatırmışsın.
Yani kendi elindeki sermaye falan yok.
İyi değil o.
Bir de durmadan borçlanıyorsun. Bu kadar kumara düşkün olan bir insan her türlü kötülüğe mütemayildir.
Her türlü kötülüğe.
Şunu söyleyeyim hocam.
Kusura bakma.
Şunu söyle.
Hırsızlık da yapar. Yani bir takım fuhuşla ilgili alışveriş de yapar. Kadın da elinde varsa satar. <clears throat> Çünkü o kumar onu gece uyutmaz. Sabaha kadar onu... Bir de borçlandığın kişiler var. Dışarı çıktığın zaman kahvedeki arkadaşlar niye parayı vermedin? Niye borcunu vermedin? Yarım saate kadar bekliyoruz, parayı getir. Akşama kadar bunu ödeyeceksin. Bütün bunlar insanı her türlü kötü yola sürükler.
Allah'a şükür kimse bana öyle bir şey demedi hocam da.
Ya benim lafımı ne etmezler köyde. Ben 30 senelik o memlekette esnafçılık yaparım. Girmediğim ev kalmamıştı. Sizlerin evlerine de girdim. 8 mahallesi var o kasabanın. 8 mahallesinde %60'ının evinde çalıştım. Bir tane telefon geldi mi abla bana? Bu adam şu işten şüpheleniyorum diye. Bu adam bu işi yapar diye diyor mu?
Gelmedim. Gelmedi. Sen arabadan dolayı buradasın. Yani senin arabana benzetildiği için buradasın.
Ya bizlerden neye şüphelenmiyor?
Gelmedi hakikaten şimdi.
Bir şeyler var ki içinizde devamlı bir şeyler söylüyorlar.
Ben bunun şöyle söyleyeyim, ilk gün olacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. İlk kere de olduğunu düşünmüyorum. Bu kızın daha evvel de ne yazık ki istismara uğradığına inanıyorum. Orada 15 gün kalması mümkün değil. Yani değil yani hani bir 15 gün şimdi bizi bir yere odaya kapasalar tek başımıza. Yani insan saçı, başı, biz bir kadınız yani, anlatabiliyor muyum? Ne saçımız, ne başımız, ne kılığımız, ne kıyafetimiz o şekilde kalmaz. Yani koku öyle değil, yüz öyle değil, temizlik öyle değil. Olmaz yani.
Kokudan içeri girilmez oranın 15 gün orada kalmış olsa.
Girilmez. Ondan sonra ayrıca öyle şimdi torbanın içindeki cevizle bir de bir parça da kuru tarhanayla 15 gün insan yaşayamaz.
Tarhana
Yani hani yaşadı diyelim. Yani Allah şey yapmasın, hani o duruma düşürmesin, mecbur bırakmasın ama o zaman da bir zayıflar, bir şey olur yani.
mecbur bırakmasın tabii.
Hani kadın gayet sapasağlam duruyor.
Abla o noktada o bayanı bir bilen
Zayıflamış zaten. Çok zayıflamış.
Zayıflamış ama.
var yani. O noktada o
Zayıflamış, zayıflamış.
Ama öyle değil. Öyle değil, öyle olmaz.
bilen var yani o çevrede.
Çok kiloluydu.
Ya olamaz öyle bir şey ya.
Hayatım çok çok şeyden bahsediyoruz. Çok uzun bir zamandan bahsediyoruz. Bu böyle bir gün, iki gün, üç gün
Tabii 13 gün, tam
O zaman 2 gün
değil.
13 gün.
önce onu oraya bıraktılar veyahut da o gün bıraktılar.
Onu bir şey yapacaklardı.
Evet.
Ama sonra tabii aile belki de şöyle düşündüler. Dursun teyze zaten hani kendi başına bir kadın. O da onun ardına düşemez diye düşündüler.
Arkasında kimse yok nasıl olsa.
Ama tabii jandarma geldi. Jandarma dağ tepe aramaya başladı. Programa çıktılar. Olay büyüdü.
Türkiye'ye duyuldu.
Bütün Türkiye'de nereye verecekler? Ondan sonra da işte oraya koydular.
Evet.
Ormanlık alandan getirip bir şekilde de bulundu.
Belki aradan bir ay geçtikten sonra, 1,5 ay geçtikten sonra Eşmi kendi kaçtı falancaya diye bir şeyler <laughs> çıkaracaklardı.
Gördük bunu kaç kere.
Tabii ki, tabii ki Dursun teyzeyi de
Kaç kere gördük.
Bir de şöyle bir şey var.
rahatlatacaklardı öyle ama olay büyüyünce
Şimdi
Bir de şöyle bir şey var.
değişti.
Orada çıkacağı yer var, delik var orada. Pencere gibi bir şey yıkık. İstese oradan çıkar. Bunun sözünü dinleyen birisi orada buna akıl vermem. Sen burada otur, buradan çıkma. Yani orada çıkabilir bu kadın, orada hemen duramaz ki.
her zaman çıkardı.
Adım atsa yani yetişir, gördük orada.
Yani yemeği bitiyor. Yemek yok.
Ne olacak? Ne yiyeceksin?
Bunun sözünü dinleyen birisi oraya devamlı itibat halinde herhalde. Yani burada otur diyen bir kişi.
Yani bakın 15 günlük yiyecek demek az buz bir şey değil. Yani bir çuval ceviz olsa belki idare edersin de kızın o kadar aklı da yok. Ben burada ne kadar kalacağım, az yiyeyim, çok yiyeyim.
Yani.
Anlatabiliyor muyum? Kız o kadar öyle onları da planlayabilecek bir kafa yapısı yok ki.
Hiçbir bayan sesi duymadı bu kadın orada seslense.
Bir torbanın dibinde ceviz vardı diyor. Arkadaşlar bir torbanın dibindeki cevizle 15 gün yaşayabilir misiniz? Şimdi akıl var, izan var.
Yani.
Bir günlük neler yiyoruz bir bakalım. Şu cibin dibindeki cevizle 15 gün. Kaç kilo yani? Kaç kilo olacak ceviz?